Biz velilerden zorla bu çocukları aldık.
Yalnız bu sene bu sene böyle veya böyle idare edilecek.
Bodrum'da kimse İmam Hatip açamadı. Siz de biliyorsunuz.
Gelecek sene
İmam Hatip'i bak burası Marmaris. Şanlıurfa'dan bahsetmiyorum.
yata, ya, yani yatılı yatılı bölümü de var.
Bodrum'da niye öğrenci bulamadılar? Bodrum'da öğrenci bulamadılar. Dikkat edersen Bodrum'da öğrenci bulamadılar, okul açamadılar. Biz burada ne yaptık? Fedakarlık yaptık. Dedi ki herkesi çocuğumu ben özelden aldım.
Biliyorum.
Millete örnek olsun diye bütün akrabaları ben şeyim geçiyor, sözüm geçtiği için çağırdım. Dedim ki bak ben o çocuğumu aldım özelden. İmam Hatip'i hem sevap kazanalım hem burada bir Marmaris'te bir İmam Hatip kuralım. Biz ne yaptık burada? Öğrenci sayısı on yediden aşağı olursa açamazlar ya. Biz ne yaptık? Burada hemen otuz tane öğrenciyi ben getirdim, kaydettim. Ondan sonra biz bunun devamını yetmiş seksene çıkarttık. Ama dersler hepsi boş geçti. Geçen sene ben her gün buradaydım. Veli artık öğretmeni aramıyor, beni arıyor. E Nadir abi diyor çocuğu sen dedim biz verdik oraya ama dersi boş geçiyor.
Bir derdi olduğu zaman. Ha.
İki defa Milli Eğitimimizin yanına gittik zaten. İdaretinden okullardan şey öğretmen verdik buraya bir haftalığına, iki haftalığına, ondan sonra yine boş geçti. Gelsin buraya Mehmet Hoca doğru söylesin. Kaç ders boş geçmiş, kaç ders dolu geçmiş. Hepsi boş geçmiş. Normalde yedi sınıflık bir İmam Hatip'in olduğu yerde on bir tane öğretmen olması lazım. Onlar da biliyorlar. Biz ne yaptık? Gözlerimizi kapattık. Aman kimse bilmesin. Hangi veli bana geliyor? Ben diyorum ki ya sevap kazanıyorsun. İmam Hatip açıyoruz Marmaris'e. Bir sene çocuğunu bize verdi çok mu? Tamam diyor, sen öyle diyorsan demek bildiğim bir şey var. Ama bu sene de böyle giderse gerçekten mahcup oluruz. Ama biz öğrencileri kaybedeceğiz.
Aynısını Artvin'de de yaptım.
Benim derdim o. Ben İmam Hatip taraftarıyım. Sen biliyorsun beni. Geçen seneden beri ne emek verdik o emeğimiz boş geçecek. Ben ona üzülüyorum. otuz tane öğrenci geri alınıyor. Ha şu anda daha bugün de geldim buraya. Dedim ki bekleyin dedim, gideceğim. Biz konuşalım dedim. Milli Eğitim Müdürümüz gelmiş dedim. Söz verecek dedim. Öğretmenler dersler hiç boş geçmeyecek. Çünkü geçen sene perişan olduk. Yani kendim buradaydım.
Öğrenci vardı geçen.